Bayrampaşa'daki Mobilyacılar Çarşısı'ndaki yüzde 70 indirim vatandaşlardan yoğun ilgi görüyor. Çarşıya gelenler indirimden memnun olduklarını dile getirirken indirimin Aralık ayına kadar süreceği belirtildi. Son zamanlarda fiyat artışlarındaki hızın kesilmesinin ardından indirim haberleri de yüzleri güldürüyor. Mobilya sektöründeki çarşıların kış ayına girerken indirim kampanyalarıyla bu sürece katkıda bulunuyor. Bayrampaşa Akvaryum Mobilyacılar Çarşısı'nda da bu ay başında başlatılan yüzde 70'e varan indirimler yoğun ilgi görüyor. İlk etapta belli mağazalarda geçerli olan indirim kampanyasına şimdi çarşıda bulunan bütün mağazalarda katıldı. Ürünlerinin kalitesine güvenen çarşı esnafı taleplerin yoğunluğuna yetişemediklerini söyledi.
%70'lerde kampanya yapıyoruz. Bence bu çok ciddi bir kampanya, ciddi bir indirim. Bu aslında Kasım ayında bir kampanya oluşturmuştuk ama çok talep olduğu için 12. aya kadar kampanyamızı devam ettiriyoruz. İşte mobilya, perdelerde, halılarda, bazalarımızda çok ciddi indirimler var. Bunları da 12. aya kadar sürdüreceğiz inşallah. Buraya gelenler asla ve asla elleri boş dönmeyecekler.